Selam gençler, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün oyunu bitiriyoruz.
This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now.
Gençler, ben hiç lafı uzatmadan oyunu bitirmeye yöneleceğiz. Birkaç dakika içinde oyunu bitireceğiz. Yaklaşık bir 5 dakika falan sürebilir veya daha kısa bir süre.
Barcelona.
Evet, konuşamayan Alpay karşınızda. Mortisken bir tane vuramadık. Allah kahretsin, kaçma lan birader. Abi ben seni peşlerim. Lan dur dur. <laughs> Uzaklaş buradan. Birkaç dakika içinde oyunu bitireceğiz. Bir sakin. Abi o sakız bana işlemez ki. Oğlum bir tane vururuz sana. Yani bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Dur lan. Aa, dur dur. Shelly geliyor bir dakika. Bir şey aşırı tehlikeli. Gençler Shelly'den korkun. Shelly tamam. Çok güzel. Abi çok sakin bir oyun geçiyor şu anlık. Aga üstü aynen aynen. Bir tane Mortis'e bir tane vurduk Mortis'e. Bir tane daha vurduk. Çok güzel. Attık şeyimizi. Abi bunu her yer şeyde iki Shelly vs bir ben kaldım. Bir tane daha Shelly vurduk. Abi iki Shelly vs bir Bibi kaldı. Sizce kim kazanır? Yorumlarda belirtin bakalım. Şimdi bu üstteki Shelly'nin ultisi var. Aşırı tehlikeli bir şey. Ha, üstümüze geliyor terbiyesiz. Takım olmaya çalışacak bakayım olacak. Aha astroloji öldü bir dakika. Bizim şimdi uzaktan bir tane uzaklaştırma şeyimiz var. Hemen bir tane daha da olsun. Bir tane daha vurduk, ultiyi attık ve işte bu be. Aga üstü aynen aynen. Bir tane Mortis'e bir tane vurduk Mortis'e. Bir tane daha vurduk. Çok güzel. Attık şeyimizi. Abi bunu her yer şeyde iki Shelly vs bir ben kaldım. Bir tane daha Shelly vurduk. Abi iki Shelly vs bir Bibi kaldı. Sizce kim kazanır? Yorumlarda belirtin bakalım. Şimdi bu üstteki Shelly'nin ultisi var. Aşırı tehlikeli bir şey. Ha, üstümüze geliyor terbiyesiz. Takım olmaya çalışacak bakayım olacak. Aha astroloji öldü bir dakika. Bizim şimdi uzaktan bir tane uzaklaştırma şeyimiz var. Hemen bir tane daha da olsun. Bir tane daha vurduk, ultiyi attık ve işte bu be. Hızlıca abi biz şunları alalım. Bir tane de Carl var abi. O Carl'ın skin'i bayağı iyi. Hani keşke bende olsa da ben de kullansam. Tamam. Üst taraflar sakin abi. Bu oyun önceki oyun gibi inşallah sakin geçer böyle. Sonlara doğru acayip aksiyon olduğu zaman. Tamam, üstte bir Pirmon kovalayan robot. Hiç bulaşmayacağım ama Ross abi üstümüze gelme ya. Aslında vurup uzaklaştırabiliriz ama şimdi vurmanın anlamı tamam gitti. Çok boş konuşuyoruz bazen, farkındayım. Şu kutuyu alabilir miyiz diyeceğim de. Abi Rosa gözünü seveyim bir sal ya.
Var mı diye hızlı bir şekilde bakak ve bu oyun abi inşallah tamam aşağıda yarışlı Carl var. Orada bir tane Mr. P varsa daha fazla böyle kupa kasma videoları istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Sizin beğeniniz cidden çok önemli. Alt taraftan videoyu beğenip de yorum yapar mısınız? Bu da cidden çok önemli. Kanal dışından öğrenilme açısından. Daryl bir tane vurduk sana kanka. Abi Carl bizi rahat bırak. Gözünü seveyim. Her oyunda illa bir karakter bizi şey yapacak biliyor musunuz? Tamam bir dakika. Primo sağ en üstte. Aşağıda yine aptal Carl var. Emz var. Bir dakika. Emz'i sıkıştırırsak. Bir tane. Lan vuramadık bir dakika. Vurduk. Aa, ölme ölme. Gözünü seveyim onu. Bir dakika. Tamam Jacky onu çek. Aga sen gittin be. Yarısı Carl da var orada. İnşallah o da gider abi. Şimdi. Videoyu buraya kadar izleyen herkes yorumlara 2 yazar mı? Çok önemli burası. Bakayım kaç kişi izlemiş. Tamam. Daha fazla boş yapmadan Shelly var. O Primo kaç yüklü abi? 14 yük. Oha. Gözünü seveyim 14 yük ne? Jacky takımız okey. Benim üstüme gelme. Benim üstüme gelme. Bir dakika. Biz Jacky'yle takımız. Primo benim üstüme gider. Sıçtık. Sen vurduk abi, seni sattık kanka, kusura bakma. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Aldık seni, çok güzel. Primo'yu da alırız. İnşallah alamadık, Allah belanı. Hemen işte 5. olduktan sonra hemen öleceğim. Çünkü 2 kupa lazım dediğim gibi hiç videoyu öyle uzatmak istemiyorum. Birkaç dakikada bitirdik zaten oyunu. Frank Cashstein. Rahat dur bebeğim. Şimdi o koşu yoluna. Abi o bir Frank benim koşu yolumu atıyor da boş, tamam o kutuyu alırken biz de onun hemen onun kutusunu çalarsak mükemmel olur. Aşağıda bir tane daha Bibi var. Abi ben daha güçlüyüm. Bibilerin bibisi en güçlü Bibi benim. <laughs> Tamam çok boş yaptık. Frank hala benim mal gibi koşu yolumu atıyordu. Vazgeçtim. Aga bir tane vurduk sana çok rahat bir şekilde, mükemmel. Sana o kutuyu al biz abi çalamadık ya. Lan dur dur dur. Şaka yaptım dur. Sakın beni peşleme. Sakın. Bir de ultisini açmış şey yapıyor. Şerefsiz. Tamam biz son bir kişi öldükten sonra ben hemen öleceğim. Hiç abi ortada kutuları da risk almaya gerek yok. Tamam. Ortaya kutuları aldıktan sonra rahat bir şey. Aslında bunu boş aldık biliyor musunuz? Ben şu an ne kadar boş yaptım. Frank bekle kanka. Bir kişi ölsün sonra sen beni öldürsün lütfen. Üst tarafta bir kişi var mı? Yok. Çok güzel. Abi of. Bir kişi. Tamam. Abi beni alabilirsin. Gel buraya Frank. Frank gel buraya. At af. Aferin çok güzel. Bir tane daha vursak. Aa, tamam vurdu. İşte bu. Şimdi gençler oyunu bitir. Çok güzel. Ve görmüş olduğunuz gibi 14.500 kupa olduk. Buradan ödülümüzü aldık ve oyun burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok seviyorum. Hadi bay bay.